İŞKUR İş İlanları ve Yurtdışı İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 27 Aralık 2020. Arkadaşlar, İşkur'a 600 kişilik personel alımı yapılıyor. Ekranda görüyorsunuz. Bunu sizlere duyurmak istedik. Acele edin, hemen başvurun diyorum. Eğer bu iş ilanını kaçırdıysanız üzülmeyin. Kanalda birçok videoda iş ilanları mevcut. Videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayıp güncel iş ilanlarına ve bu iş ilanına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Detaylara hemen gireyim hiç uzatmadan. Erzincan ve Muğla şehirlerinde TYP kapsamında toplamda 640 adet şoför alımı ve temizlik görevlisi alımı yapılacaktır arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Kadrolar arkadaşlar. Dediğim gibi videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayıp bu iş ilanına ulaşabilirsiniz. Detaylara gireyim. TYP kapsamında başvuracak tüm adayların nüfus cüzdanı veya aslı veya kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi gerekmektedir deniyor. TYP'ye başvuracak tüm aday bay bayan adayların diploma belgesinin aslı ve noter onaylı örneği veya E-Devlet üzerinden alınacak barkodlu mezuniyet belgesi gerekmektedir. Yine yabancı okul mezunu adaylar için denklik belgesi aslı veya noter onaylı belge gerekmektedir. Erkek adaylar için askerlikle ilişkisi olmadığına dair resmi beyan gerekmektedir. Görevlerini devamlı bir şekilde yapmasına engel olacak bir durumu olmadığına dair resmi beyan gerekmektedir. Tüm adayların 2 adet biyometrik fotoğraf gerekmekte ve 1 adet forma yapıştırılacaktır. Şoför alımıyla alakalı sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı sureti gerekmekte arkadaşlar. Bütün kişilerin özel sektörde çalışan süreler için SGK hizmet dökümü gerekiyor. Kamu kurumlarında çalışılan süreler için çalıştıkları kurumdan alınacak belge gerekmekte. Başvuracak bütün kişiler için fotoğraflı özgeçmiş gerekmekte. Genel şartlar başlığında belirtilen mesleki tecrübeye gösterir belge gerekmektedir. Başvuruları nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Başvuru işlemleri İşkur sitesi üzerinden yapılacak. İşkur sitesine size ait şifreniz ile giriş yaptıktan sonra aşağıda bulunan linki kopyalayın ve yeni sekmede açtıktan sonra başvuru işleminizi yapın. Adres arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. https://esub.iskur.gov.tr/typ/typarama.aspx arkadaşlar bu adresten direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bütün iş ilanlarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Ayrıca iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonunuza gelmesini istiyorsanız videonun altına linkini eklerim. Direkt tıklayıp cep uygulamamızı cep telefonunuza indirin. Direkt iş ilanları ücretsiz olarak cep telefonunuza gelsin arkadaşlar. Ayrıca bu iş ilanını kaçırdıysanız üzülmeyin. Videonun altına linkleri mevcut. Direkt tıklayıp güncel iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Biz anı anına memurlara.com web sitesinde hemen örnek olarak göstereyim. İş ilanlarına girmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bütün bu iş ilanları günceldir. Hepsine Videonun altına link olarak ekledim. Direkt tıklayıp bütün iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'un en iyi iş ilanlarını size sunan kanalız arkadaşlar. Hiç uzatmadan bir sürü iş ilanlarını sizlere sunuyoruz. Ekranda gördüğünüz bütün bu iş ilanları günceldir. Videonun altına linkleri mevcut arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.